Videoya hoş geldin dostlar. Yine The Long Drive'deyiz. Biliyorsunuz geçen bölüm böyle bir motosiklet yaptık ve oyunun en iyi motorunu taktık. Bu bölümde dostlar motosiklette zaten daha fazla gidemeyeceğimiz için, yakıt olmadığı için mecbur olarak buradaki gazlı diğer arabamıza geçeceğiz. Zaten bu arabada cillop gibi bir araba. Herhangi bir kusur olmayan bir araç. Şöyle hemen motorumu alayım. Motordaki motoru alayım. Ardından arabamıza takalım. Bir yandan soğutmamızı alalım. Bu şekilde takalım. Ve yolumuza çıkalım dostlar. İçeride bakmak istiyorum. Acaba Jeep var mı? Arabayı bir temiz hale getirelim diye. Diyorum. Herhangi bir şey yok. Ne? Alkol. Herhangi atraksiyonlu güzel bir şey yok hocam. O yüzden binip yola çıkabiliriz. Yol aşağımızda. Ben şöyle basalım aşağıdaki yola doğru. Şimdi arabamızı test edelim bakalım kaç yapıyor. Yaş ibreyi geçiyor ya şartta artık. yüz altmışın üstündeyiz de. yüz altmışın üstünde bir tane ibre var sadece oyunda. Onu bulursak tam olarak hızımızı görmüş oluruz. Gerçi yüz altmışı geçmedi. Hmm. Çünkü diğer araçtaki arka lastikleri sökmedik. Muhtemelen o lastikler önemli dostlar. Dur hemen bir dönelim. O arka lastikler. Genel olarak oyunda lastik boyutu büyüdükçe araçların hızı artıyor. O yüzden alalım onları da en azından yüz altmışı geçelim. Lakin o lastiğin de bir boy büyük, büyüğü daha var otobüslerde kullandığımız. O lastiği taktığımızda araba direkt yan vermeye başlıyor. O yüzden mecbur takamayacağız artık onları. Bir yavaşlayalım. Bakın zaten geçen bölümlerde göstermişim. Bizim araçtaki arka lastikler bu araçtakinden daha büyük. Çıkart hocam şu lastiği. Alayım tekrardan göstereyim hatta size. Bilmeyen kardeşlerimize. Zaten şöyle yan yana koyduğumda farkı görebilirsiniz. Ama bizim araba hararet yapmaya başladı. Allah Allah. Bu da takalım aynı şekilde. Zaten bizim arka lastikler ölüymüş. En azından buna takmamız güzel oldu. Bakayım bu da patlak. Başka lastik var mı içeride? Bunda lastik yeniymiş. Bunu alalım hocam. Senin teker çok patlak. Bu temizini takalım. Bakayım. Biraz daha iyi olabilir belki bundan. Yoksa aynı mı? Aynı aynı. De boş. Ama bu daha yeni evet.
Gerçi bu da aynıymış. <laughs> Neyse. Tamam binelim artık yüz altmışı geçeceğiz nasıl olsa. Dostlar bu videolarda bugünlük bir on beş dakikaya çekeceğim videoları. Ardından lakin dört beş tane video atmış olacağım kanala. Böylelikle YouTube beni daha fazla önermiş olacak. Çünkü YouTube düşük aboneli kanalları önermiyor dostlar. Videolar fazla izlenmiyor. üç yüz dört yüz görüntülemeden sonra bırakıyor YouTube önermeyi. Bakın daha demin yüz elli ile giden araç şu an yüz altmışta gidiyor. Rahatladık. on kilometre on kilometredir bu oyunda dostlar. Süresel olarak baktığınızda mesela bir buçuk dakikada gideceğiniz yeri bir dakika on beş saniyede falan gidiyorsunuz. on beş saniye kazanmış oluyoruz. Önümüzde bir ev var. Hemen oraya gidelim. Onun da önünde ev varmış. Hepsine gideceğiz. Bir defa yakıt ikmali yapmamız gerekiyor bir yerden. Gemiler, al, ne oldu? Alo. Evet. Ara ara arabamıza ça- <laughs> çakışan tavşanlar görebilirsiniz. Değişik. Her şey olabiliyor. Oyun mükemmel bir oyun olduğu için dostlar. Bunlara alışın. Hop, oyun takıldığına göre burada kesin ara var. Hop. Geri geri geliyorum. Yanlayarak. Ha, bura bizim gördüğümüz araçlar. Biz yolun tersine gelme ihtimalimiz yüzde kaç ya? Dur bir dakika. Biz yolun tersine mi geldik? Evet. Direkleri sağımıza almamız lazımdı. İşte ters gelmişiz. Olsun. Yakıtımız hala var. Ama oyun el vermiyor. Motor bayağı ısınmış bu arada. Her an duman yiyebiliriz. Arabamız güzel oldu da. Bu, bu bize çarpan şeyi bir de keşfedebilirsek. Karşıdan bir şey vuruyor bize. Bilemedim. Şuradaki mekana gidelim bakalım orada ne çıkacak. Biraz fazla mı uzak ya? Yoldan da zaten araç aldığımız yer muhtemelen. Orada biraz uzak herhalde dostlar. Biraz zor gideriz gibi. O yüzden bence sola kıralım ya. Oraya gidersek daha yola döneceğiz. Olmayacak. Şu yoldaki loot yerine gidelim.
O da kuyu herhalde. Küçük duruyor. Bizim araba hararetten bayıldı dostlar şu an. Evet. Kontak kapayalım. Motora eşemek zorunda bırakma bizi. Uyuyabiliyoruz. Işıklarımız var mı? Işıklar var. Uyusam araba soğur bu arada. Ama gece olmuş olacak. Oyunun da gecede bir seyir zevki fazla olmuyor o yüzden. Olmadı bir yer, biraz bekletiriz arabayı ileride. Ya şurada bir ev var zaten. Oraya kadar gidersek tamam. Evi incelerken motor soğumuş olur. Motor öyle bir motor ki motoru otobüsün su soğutucusu soğutamıyor ya. Acaba lastikten kaynaklı mı desem? Yok, lastikle alakası yoktur. Allah Allah. Ve basalım oraya doğru. Evet, oyun güzel, tamam. Sağda bir mekanik var. Mekanikte yüzde doksan araba vardır. Bence oraya gidelim o yüzden. Ama araba sekseni geçmiyor. Böyle bir foto alalım ya, dur. Motora çiğdirelim arkadaşlar. Kapat kapat. Geldik ya, hadi son bir çırpınış daha. Bas seksene kadar. Zaten oraya hadi az kaldı. yüz, yüz yirmi. Buradayım ya, buradayım. Bas. Evet. Hop dur şöyle el freni çekelim. Hadi reis, ben en sevdiğim loot yeri buralar oluyor genelde. Ne oldu lan? Arabanın içinde kol var. Tat. Sizin araba bayılmış. Ne yapıyorsun lan? Adam arabasını yemiş. Adamın kolu bacağı kalmış arabanın içinde. Dur bir uyuyalım, hem motor da soğumuş olur böylelikle. Hem de sabah olmuş olur.
Açıyorum. Araba var mı sizde dostlar? Tahmin edin bakalım. Dın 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 dın. Acun Ilıcalı gibi açıyorum. Açıyorum, açtım. Baş. Ama az hava aydınlansaydı keşke, önümüzü göremiyoruz ya. Bir hız testi yapsak mı? Ne diyorsunuz? Büyük tekerimiz var. Ha, iki tane de şey bizim o araçta kullandığımız tekerlerden var. İyi güzel, buradan bayağı güzel tekerlekler bulacağız. Bunları bir bagaja doldurayım ben. Tekerler bize lazımdır hocam. Var mı bir tane daha büyük teker? Büyük teker var, tamam. Büyük teker de yapabiliyoruz. Oo, bura bildiğin tekerci dükkanı. Çok iyi üzerine geldik. Ne yapıyorsun hocam, dur. Tekerin şeyini alabilirsem. Hmm, oyun. Bunu da takalım. Tamam. Bunları deneyeceğiz dostlar birazdan. Bu zaten direkt olmuş plastik. Bunu da alalım arabanın bagajına. Koyabilir miyim hocam? Kapat. Şimdi var mı yakıt? Bakalım. Boş. Sen çık. Sıvı yağ çık. Burada fısfısımız var. Fısfısımızı alalım. Kendi ayak sesimden korktum. Zombi mi geliyor diye. At. Başka. Fısfıslarınız itinayla alınır. on iki fısfıs da burada var. Aşağıda keleş var. Keleşe gerek yok. Katana gayet yeterli. Bu ne hocam? Bu neyin kaputu? Bu nasıl bir kapı? Kapının kılıcım var. Bu ne ya? Alalım. <laughs> Evet. Evet. Metaller burada olmalı. Şimdi sen git. Bu gaz bize lazımdır. Gazları alacağım. Bir tane şey depolayacağım. Bu dizel. Dizel. Boş. Neyse. Böyle fıs fıs atalım biraz daha. Olmayan her yeri yapalım. Arabanın rengi de ortaya çıkmış oldu. Bir arkası kaldı ya. Yok mu bir fıs fıs daha? Bakalım hemen.
Bence şu yataklar olmasa her şey... Heh. Ben mi attım bunu yoksa? Tamam, bulduk bulduk, fıs fıs bulduk. Böyle fıs fısını alalım. Oo da yan kapılar varmış ya. Şimdi dostlar, bu arka lastikleri biz öne takalım. Güzel bir jant varsa aslında jant da alabiliriz içeriden. Temiz bir jant. Bakıyorum. Temiz bir jant yok mu? Hı, yatağa bir dokundum oyun takıldı. Heh. Temiz jant yok. Neyse. Tamam. Arkaya lastiklerimizi bir takalım. Bir mutant yapalım arabamızı. Bir hız testi yapalım. Bir sonraki durağa kadar basalım ondan sonra. Jant kapaklarını koyayım sonra fırlıyorlar. iki üç defa fırladı böyle. Bakayım jant kapağı var mı? Göremedim. Benden kaçma gaz gel. Evet. Böyle binelim. Dur bakayım şu yandaki arabanın ibresi kaça kadar? Aynı ibre mi? Aynı ibreymiş. Camımızı açalım. Hazır mıyız? Hmm, yüz altmışı geçecek şu an. Ama bayılabiliriz. Her şey hazırlıklı olmak lazım. yüz altmışta gidiyor olamayız şu an. İbre sonunda olduğu için öyle gösteriyor. Aa! Ne güzel gidiyoruz lan yan teker. Böyle bir düzelir miyiz artık? <laughs> Ama araba çok hızlı ısınıyor bu sefer de ya. Dur bakayım bir sonraki durağa kadar götürsün yeter. Bir sonraki durak zaten önümüzde. Yo, o da çok ayrı bir yere götürüyor. Yolu terk etmek yok hocam. Böyle gideceğiz.
Ey.
Gidemedik. Lan. Evet artık görebileceğimiz bir ibre kalmadı dostlar. Endişeye gerek yok. Bagajdan lastik alır takarız ya, ne olacak?
Ya büyük teker taktım mı? Araba manıyor. Whee! Ver hocam küçük tekerlerden bir tane daha. Stoklayacağım bundan sonra arabaya lastik. Evet dostlar. Videomuzun burada sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki videoda hem motor soğur hem de benim çenem soğumuş <laughs> olur. Hadi görüşürüz. Unutmayın bugün birden fazla video atacağım on beş dakikalık. Hadi bay bay.